Devran oyun hamuru... <gasps> Ne yaptın? Oyun hamuru mu yiyorsun sen?
Hı hı.
Ciddi misin? Aç ağzını bakayım. Ya şaka mı yapıyorsun Devran?
Hayır yok.
Ya Devran gerçekten oyun hamuru yedin sandım biliyor musun oğlum?
Ben çekerim.
Hayır, şaka yaptım.
Ben şaka yaptım.
Farkındayım, farkındayım. Bir daha öyle şakalar yapma. Oyun hamuru yenmez ki. Ne büyükmüş o ya.
Hadi sen.
Şu oyuncaklara bir bakayım dedim. Burada da Hulk var tabii. Şöyle yapalım. Şu scooter var ya, scooter. Bu scooter'ın tekerini kim kırdı?
Bak mavi çek.
Kim kırdı?
Anne.
Anne mi? Hayır, bunu kesin Onur'un işi bu.
Hayır abi sen.
O kadar balon mu alacaksın? Bence hepsini al. Al, al kutuyu al, al. Al, poşeti var burada. Balon poşeti. Oldu mu?
Hepsini aldım.
Hepsini alacaksın mı? Kim şişirecek hepsini?
Hepsini.
Yok canım. Hey, bana bakın bakayım. Hep yürüyen merdivene niye binmek istiyorsunuz bu kadar çok? Çok mu seviyorsunuz yürüyen merdiveni? Ben de çok seviyorum. Hadi gidelim o zaman. Oo, burada uçan balonlar.